Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Başlıkta da görebileceğiniz gibi konumuz RTX 5060. Biliyorsunuz sene başında özellikle CES'te ben de oradayken Jensen Huang yani Nvidia'nın CEO'su RTX 50 serisini tanıttı. Ve RTX 50 serisi özellikle 5070, 5080 ve 5090 ile beraber çok fazla ilgi çeken bir modeldi. Biz de RTX 50 serisiyle alakalı birçok hem tanıtım videosu hem ne sunduklarına dair hem değerleri hem de farklı farklı sistemlerde incelemelerini ve performans testlerini yaptık. Kanalda bunları bulabilirsiniz. Ama tabii ki Türkiye gibi daha uygun fiyatlı sistem toplamak isteyen ve aynı zamanda bizim ülkedeki gibi ekonomik sorunları olan ülkelerde beklenen kartlar 5060 Ti ve 5060 gibi kartlardı. Niye? Çünkü hem uygun fiyatlı oluyorlar hem de böyle işte 4K vesaire istemeyenler için Full HD'de çoğu zaman da 2K'da yeterli bir çözüm bulunuyor. Ve bununla beraber daha ufak, daha naçizane bir sistem kurulduğunda da istediğinizi alabileceğiniz bir yapıda oluyor. Bir diğer yandan sene başında tabii ki Nvidia o yaptığı lansmanda RTX 50 serisinin en önemli artılarından biri DLSS 4 olduğunu söylemişti. DLSS 4 bizlere neler getiriyordu? Daha önce yapılan şeyleri daha iyi bir şekilde yapabiliyordu. Örneğin DLSS'te işte performans, dengeli, kalite, ultra performans ve DLAA dediğimiz aslında tamamıyla aynı çözünürlükte işleme hikayelerini yapabilen seçimler vardı. Biz 4000 serisinde ya da eski serilerde DLSS'i açtığımızda dengeli de fena değildi ama performansa getirdiğimizde çözünürlüğün ciddi oranda kayba uğradığını da görüyorduk. Yani biz oyun oynarken evet FPS'imiz artıyordu ama bir diğer yandan çözünürlükte de biraz çamurlanmalar oluyor. RTX 50 serisinin avantajı ise bize diyordu ki biz artık burada hem performansı arttırdık hem de görüntü kalitesini ciddi oranda arttırdık. Yani siz yüksek FPS alırken hani o core performans dışında FPS arttırma yöntemlerini açtığınızda performans kaybı yaşamayacaksınız. Ya da görüntü kaybı yaşamayacaksınız demek daha doğru olur. Bununla alakalı şeyler vardı. 5090, 5080, 5070'ler falan bunu çok iyi bir şekilde yaptı. En son sizlere geçtiğimiz haftalarda 5060 Ti modelini inceledim. Hatta 5060 Ti'nin 8 ve 16 GB RAM'li versiyonlarının birebir aynı işlemcileri değerlendirmiş oldum. Orada da söylediğim bir şey vardı. Günümüz standartlarında hem oyunlar hem de bu Nvidia'nın getirdiği teknolojiler noktasında 8 GB yetmiyor gibiydi ve sizlere dedim ki 5060 Ti'yi alacaksanız bence 16 GB RAM'lisini alın ki hem performans işlerinizde hem oyunlarda bunun karşılığını verebilsin. Ki 5060 Ti 4K'da da DLSS 4 ve Frame Generation dediğimiz teknolojiyle beraber oldukça iyi FPS'ler verebiliyordu. Bu Frame Generation dediğimiz hikaye ne? Aslında yine RTX 40 serisinin yapabildiği kare oluşturma teknolojisiydi. Bu da size daha fazla bir FPS kazandırıyordu. Çünkü artık bu Nvidia'nın işlemcileri o kadar iyi bir hale geldi ki kendileri o kareyi içeride bir kere daha oluşturup size fazladan kare oluşturarak FPS derdinizi ortadan kaldırmış oluyordu.
RTX 50 serisinde ise MFG dediğimiz bir hikaye geldi. Multi-Frame Generation. Bu da nedir aslında? Fazladan 3 kareye kadar kare oluşturma ve toplamda 4 kata kadar varan bir FPS artışını destekleyebilecek bir yapıda olduğunu gördük. Keza dediğim gibi yine yaptığımız incelemelerde Multi-Frame Generation destekleyen oyunlarda biz iyi bir şekilde bu performansı alabildiğimizi gördük. Ama burada birçok oyuncu da ikiye ayrıldı. Dediler ki bu MFG dediğimiz çoklu kare oluşturma hikayesi tamamıyla sahte kareler. Gerçek performansı alamıyoruz. Çünkü birçok kartta biz bütün özellikleri kapatıp ışın izlemeyi de açtığımızda FPS değerlerinin çok düştüğünü görebiliyorduk. Oynanabilir seviyede olsa da. Ama iş 5060'a geldiğinde dikkatimi çeken bir iki olay var. Bir, zaten işte 5060 Ti ile beraber 5060 serisi duyurulduğunda 5060'ın tek 8 GB versiyonun olacağını gördük. Ben kendim 5060 Ti'yi inceledim zaten. Orada da 8 GB'ın yetemediğini gördüm. Şimdi 5060'ı daha denemiş, kullanmış biri değilim. Ama baktığımızda pazarda 16.750 ile 32.750 TL arasında üreticinin sunduğu çözümlerle işte 3 fanlı olması, 2 fanlı olması, işte RGB destekli olması, overclocklu olması gibi farklı farklı etmenlerle alınabiliyor. Ama ben 16.750 TL'yi düşüneceğim. 16.750 TL'ye DLSS 4 destekli bir kart alabilmek evet çok mantıklı. Ama burada dikkatimi çeken bir iki detay ise Computex'te oldu. Computex'in başlamasından bir gün önce yine Nvidia'nın bir sunumu vardı. Yine Jensen Huang çıktı. Ve ben oraya evet özellikle yapay zeka ile alakalı geliştirmelerden söyleyeceklerdi. Orada coştular biliyorsunuz. Ama ben 5060 ile alakalı da bir şeyler paylaşır diye bekliyordum. Yaklaşık 15 saniye, hadi biraz abartayım 30 saniyelik bir şey oldu. İlk başta bir özellikle Nvidia'nın kurmak istediği yeni merkez üssünün bir görüntüsü vardı. Özellikle ekran kartı ile oluşturulmuş. Jensen Huang dedi ki bunu biz 5060 ile beraber şu an burada gösteriyoruz. 5060'da bu. 5060'lı laptoplarda geliyor. Bu kadar. Yani normalde eski yıllarda biz RTX teknolojisine, işte bu ışın izlemeye, DLSS'e Jensen Huang'ın uzun uzun anlattıklarını görürdük. Sonrasında onlarla alakalı ekstra workshoplar gibi şeyler de olurdu. Bu sefer koca sunumda, 1,5 saatlik sunumda 10-15 saniye, hadi biraz uzatayım 30 saniyelik bir yer ayırdı Jensen Huang. Zaten onların odağını şeye kaydığını net bir biçimde görüyoruz. Bu yapay zeka işlemcilerini orada gerçekten çok çok iyiler. Orada çok iyi işler yaptıklarını ve oraya göre konumlandırdıklarını görüyoruz. Ama 5060'ın özelliklerine baktığımızda evet Blackwell mimarisiyle beraber geliyor. 19 teraflopluk bir güce sahip. DLSS 4 ve bununla beraber çoklu kare oluşturma desteğini sunuyor. Ama 8 GB GDDR7 bellek sunuyor. 448 GB saniyelik bir bellek bant genişliği. Yapay zekada 614 TOPS'lık bir güce sahip. Tensör çekirdeği 5. nesil 614 AI TOP gücünde. Işın izleme çekirdeği de yani RT core'ları da 4. nesil 35 teraflop gücünde olduğunu görüyoruz. Özellikle video oynatma ve işte render vesaire hikayelerinde Nvidia encoder'ı yani NVENC'yi 9. nesilde bir tane kullanıyor. Decoder'ı da yani NVIDIA DEC dediğimiz hikayeyi de 6. nesilde bir tane kullanıyor.
Şimdi elimizde bir 8 GB bellek var ama kendilerinin de bazı sunumlarda işte artık onu biraz toparladık dedikleri bir hikaye var. Şimdi Nvidia bu yeni nesille beraber bize işte çoklu kare oluşturma, işte DLSS, bir diğer yandan ışın izleme, ışın yönlendirme, Ray Reconstruction dediği yeniden yönlendirme ile beraber bize çok daha gerçekçi, çok daha güzel kaliteli oyunlar sunabildiklerini söylüyor. Ama bu özellikler 5. nesille, yani RTX 50 serisiyle beraber desteklese de aynı zamanda bellek isteyen şey. Yani sen kare oluşturma yapacağın zaman da VRAM'den kullanıyor. RTX'i açtığında da VRAM'den kullanıyor. Ray Reconstruction destekli bir oyun oynuyorsan orada ışınlar daha iyi bir şekilde geliyorsa RAM kullanıyor. Oyunda sen çözünürlüğü arttırdığında RAM kullanıyor. Her şeyde sonuçta VRAM'i kullanıyor. Yani bu ekran kartının içerisindeki. 8 yetmiyor. Hele hele birçok oyunda, günümüzdeki üst seviye oyunlarda sen biraz kaliteyi arttırıp ışın izlemeyi açtığın anda zaten bir anda 8 GB RAM sınırına geçiyorsun. Oyunda anlık frame droplar oluyor. 2-3 FPS'e düşüyor ya da oyun kapanıyor, crash yiyor. Çünkü RAM sınırını aştın kardeşim diyor. Böyle bir sıkıntı yaşıyorsun. O zaman DLSS'i nasıl kullanacaksın? Ki kendi verdikleri değerlerde ben 4 tane oyun örneği aldım. 1080p'de Frame Generation'ı 4 kat 4x olarak açtığınızda Hogwarts Legacy'de Full HD'de 234 FPS, Alan Wake'de 114 FPS, Black Myth Wukong'da 130 FPS, Cyberpunk 2077'de 148 FPS alabileceğini söyleniyor. Bunu tabii ki bize de bir örneği gelirse test eder görürüz. Gerçekten bir kullanmak, deneyimlemek istiyorum. Ama baktığımızda bu değerlere işte biraz daha çözünürlükten düşürerek vesaire yapman gerekiyor. Ama biz geçtiğimiz senelerde bu 60 serisi diyebileceğimiz 4060, 3060 gibi kartlarda Full HD'de oynatabildiğini ve yeterli olduğunu görüyorduk. Evet, o zaman da 8 GB ya da daha düşük RAM'ler olabiliyordu ama o zamanki oyunların ve sistemlerin gereksinimleri buydu. Şimdi Nvidia birçok üreticiye DLSS'i, ışın izlemeyi kullanması için destek veriyor. Bununla beraber oyunlar daha iyi hale geliyor. Ama bir diğer yandan bu sistemi kullanabilmek ve yüksek FPS alabilmek için de VRAM'e ihtiyacım var. Bu yüzden Nvidia 5060 Ti'nin 8 GB'lık ve 5060 ile beraber bence teknik açıdan batırmış oldu. Çünkü benim çevremde kolay kolay 5060 önerebileceğim bir durum yok şu anki değerlere göre. Tabii ki işte test ederiz, sonrasında daha fazla test sonuçları çıkar, ona bakarız. Burada laptop kısmını ayırıyorum çünkü laptoplarda daha farklı bir dinamizm olduğu için orada biliyorsunuz 2050 falan bile çıkmıştı. Yine oyun oynatabiliyordu. Laptop tarafındaki sistemi ayrı tutarak masa üstünde ben 5060'ı şu an için önermiyorum. Testten önce. O yüzden bununla alakalı bir ayrı içerik yapmak istedim. Peki Aydoğan, tamam 5060 alma diyorsun. Ne alacağız o zaman biz? Dediğiniz noktada ise 1. Intel Arc B580 bence şu anda bu fiyat segmentinin, yani bu 15.000 ve 20.000 TL aralarında gezen segmentin en önemli güncel cihazı. Çünkü hem 12 RAM'i var. Hem 2K oyunculuk yapabiliyor hem de Intel'in XeSS desteğine de sahip. Yani yine o kare oluşturma, DLSS benzeri sistemi orada da kullanabiliyorsunuz ve şu anda desteklediği oyunlar gitgide artıyor. Yine arttırdılar kataloğu. Yani Intel'in desteğini artırabileceğinizi. Örneğin en son çıkan, ben de şu anda farklı bir laptopta test yapıyorum. Doom'a baktığımda Doom'da Intel'in desteği var. Formula 1 2024'te 2025'te var gibi birçok oyunda da zaten Intel'in desteği de artıyor. Bu açıdan baktığımızda evet, Arc B580 bence Full HD 2K oyunculukta gönül rahatlığıyla test edilebilir. Bizde hazır sistem de vardı Game Garage'la yaptığımız. Orada da gidip bakabilirsiniz o Arcvarium sisteme. Yani çok iyi değerler alabiliyorsunuz. AMD tarafında 9060 XT orada duyuruldu. Ben sunumuna yetişemedim, normalde davetim olsa da biraz rahatsızdım. Ama sonrasında tabii ki çıkan değerlere ve AMD'nin iddiasına baktığımızda onlar zaten diyor ki biz 5060 Ti'den daha uygun fiyata ondan daha iyi performans verebileceğiz. Türkiye'de satışa çıktığına görmek lazım. İşte Gigabyte büyük ihtimalle getirir, Saphir'den gelir, ASRock'tan falan filan gelir diye tahmin ediyorum. Geldiğinde onu da test ederiz. Ama en azından bu sıkıntıyı yaşamayacağını zaten içerisindeki RAM miktarından görebiliyoruz. 16 GB RAM var ve bununla beraber zaten bu oyunculuğu rahat rahat karşılayabilecek düzeyde. Zaten artık AMD'nin kendi de bu FSR vesaire AMFF desteklerin hepsi de oyunlarda bulunmaya başladı. Bunu tercih edebilirsin. Biraz daha uygun fiyatlı istiyorsanız 7800 XT de olabilir. Her ne kadar biraz eski olsa da şu anda birçok oyunu oynatabilecek düzeyde. Ya da ben Nvidia seviyorum kardeşim dediğiniz noktada 4060 Ti tercih edilebilir ya da 5060 Ti'nin 16 GB'lık versiyonunu biraz fiyat farkıyla çift fanlı versiyonunu alabilirsiniz. Yani bu da bence oldukça mantıklı bir çözüm olur. Çünkü hem Nvidia'nın o bütün teknolojilerini sorunsuz kullanırsınız hem de 5060 Ti'nin zaten incelemesinde görürsünüz. 4K 2K'da zaten çok rahat oynatabiliyorsunuz. Yani 4K'da da uygun bir sistemde 5060 Ti'yi tercih edebilirsiniz. Yani bu açıdan baktığımızda şu an için en azından bir sistem toplayacaksanız, bir şey yapacaksanız uygun fiyata toplamak için 5060'a temkinli yaklaşmak lazım. Ne zamana kadar? Belki birkaç driver güncellemesiyle, oyunlara gelecek güncellemelerle bu sıkıntı toparlanabilir. Ben özellikle 5060 Ti 8 GB'da yaşadığım sıkıntılardan kaynaklı bunu diyorum. 5060'da güç de biraz azaldığı için sıkıntı artacaktır. Ama tabii ki geldiğinde bir görmek lazım. İncelemede eğer çok iyi değerler, herhangi bir şekilde işte ışın izleme, DLSS açtığımızda bir problem yaşamazsak Full HD'de ve 2K'da, Full HD'de tamam çok iyi FPS'ler veriyor ama günümüzde artık 2K'da gerekli bu tarz kartlarda. 2K'da da iyi bir değer verirse ya bak arkadaşlar ben size şöyle demiştim. Aradan geçen zamanla driver'la bilmem neyle çok iyi yere gelmiş gibi görünüyor ama saf performansta da tabii ki çok çok sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Bu açıdan bence birazcık bekleyin ve 5060 yerine Intel Arc B580, AMD'de 9060 XT, 7800 XT ya da yine Nvidia istiyorsanız da birazcık daha para verip 5060 Ti'nin 16 GB'lık versiyonunu tercih edebilirsiniz diye söylemiş olayım. Sizler ne düşünüyorsunuz? Şimdiye kadar zaten globalde de birçok yerde bunun değerlendirmeleri yapıldı ve Nvidia'nın da zaten daha az ayırması, hani bu zaten şu an çok konuşulabilecek bir mevzu değil. Belki kendileri de memnun kalmadı bu durumdan. Çünkü ilk çıktığında da stok sıkıntıları yaşadılar, fiyatlar coştu, bilmem ne oldu. Bir 5000 serisi ağızda böyle acı bir tat bıraktı gibi. 5070 ve üzerinde hiçbir problem yok ama altı biraz dertli gibi 5060 Ti'nin 16 GB versiyonu dışında. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizler de yorumlarınızı lütfen aşağıda paylaşmayı unutmayın. Sizi ikna etti mi 5060 ya da işte 9060 XT AMD tarafında ya da Intel alırım geçerim diyor musunuz? Geldiğinde zaten bizim elimizde B580 var. Birebir bir kıyas yapmayı da zaten planlıyorum. Bakalım ne çıkacak. Benzer fiyatlarda neler sunduğunu görmek lazım diyelim. Bu videomuzda 5060'ı biraz değerlendirmiş olduk. Özellikle Jensen Huang'ın öyle 10-15 saniye anlatmasıyla beraber dikkatimi çekmişti. Sonrasında zaten başta Gamer Nexus falan da bununla alakalı sert bir video hazırlamıştı. Ben de biraz kafada değerlendirip ya evet şu an kağıt üzerinde çok da mantıklı değil ama neden değil, bunu paylaşmak için de bir video yaptım. Herhangi bir üreticiden 5060 geldiğinde de o videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.